Koronavirüs tedbirleri kapsamında otuz bir ilde ilan edilen sokağa çıkma yasağının birinci gününde Samandağ'da istenmeyen bir olay yaşandı. İddiaya göre evinin terasında oturan Onur Gezgin isimli vatandaş polis tarafından gözaltına alındı. Olay Hatay'ın Samandağ ilçesinde yaşandı. Onur Gezgin isimli vatandaşın evinin terasında oturduğu sırada polis tarafından gözaltına alındığı iddia edildi. Onur Gezgin'in kardeşi olduğu öğrenilen Mine Gezgin sosyal medya üzerinden açıklama yaparak o anın görüntülerini paylaştı. Hatay'ın Samandağ ilçesi Mağaracık mahallesinde ikamet etmekteyiz. Koronavirüs nedeniyle iki günlük sokağa çıkma yasağına uyduk ve evde kaldık. Kendi evinde evinin terasında oturan kardeşimi gören polis memuru ceza yazarım deyip ailesinin önünde darp etmiş, ters kelepçe takıp ve götürmüştür diyen Gezgin, mahalle sakinlerinin olaya müdahale ettiğini söyledi.